Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte çikolata parçacıklı muffin tarifini yapacağız. İsterseniz de bunun malzemeleri için açıklamada bakabilirsiniz. Hadi yapmaya başlayalım. İlk önce iki tane yumurta kırıyoruz. Şimdi de bir parmaktan az, bir parmaktan bir parmak az toz şeker. Şimdi de çırpıyoruz. İyice köpürene kadar karıştırdıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, birazcık daha karıştırıyoruz. 2 su bardağı un,
Tak.
1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Biraz yedirdikten sonra karıştırıyoruz. Bir kaşık yardımıyla muffin kaplarımıza koyuyoruz. Son olarak üstlerine damla çikolatalarımızı koyuyoruz. Şurada biraz daha. 160 derecede 160 derecede pişiriyoruz.
Şimdi piştiğinde hazır. Hatta beğendiyseniz kekleri beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.